Arkadaşlar merhaba. Simetri programında daha öncesi kısa yol tuşlarını ve cast out tasarımı anlatmıştık. Şimdi de simetri programında örgüleri ve pikpik raporunu anlatacağız. Simetri programında örgü yapabilmek için zeminden çalışma ismi bölümüne örgüyü seçiyoruz. Dokuma örgüleri ana örgüler ve ana örgülerden türetilen örgüler olmak üzere iki grupta sınıflandırıyoruz. Ama bu örgülerin dışında da yüzlerce örgümüzde mevcut. Bu örgülerden tekrar türeyerek türetilen örgüler de mevcut veya özel yaptığımız örgüler de mevcut. Bizim kumaşımızda kullanmak istediğimiz örgülere karar verdiğimizde bu örgü programda yapılarak arşivimize saklanır. Eğer örgümüz arşivimizde varsa tekrar yapıp saklamaya gerek yok. Bu yüzden belli bir tecrübeye ulaştıktan sonra kumaşlar söküp örgü bir iyi bir örgü bir arşivimiz olduktan sonra e, örgülerimizi daha sonra örgülendirme aşamasında çağırıp hızlıca sonuca gidebiliriz. Şimdi zemin bölümüne geldik. Çalışma, çalışma bölümüne örgü seçtik. Bez ayağı örgü yapacağız diyelim. Bez ayağı örgümüz sizlerin de bildiği gibi iki çözgü iki atkıdan oluşur. End sayısını iki, pik sayısını iki, end oranına bir ve pik oranına bir diyoruz. Kontrol C ile açılan penceremizi kareli hale getirelim. Ve renk değiştirme ikonuna, yani yıldız ikonuma bastığım zaman hızlıca istediğim renge çevirebilirim rengimi. Siyah rengimi alıp kalem ikonumu alıyorum ve bez ayağı örgümü yapıyorum. Bir dolu, bir boş, bir boş, bir dolu. Kaydet diyorum. Buraya bez örgü olarak kaydediyorum. Diyelim ki dimi örgü yapacağım. Bir dolu, üç boş bir dimi örgü yapalım. dört çözgü dört atkıdan oluşuyor. Tabi burada end sayısı bizim çözgü sayımızı ifade ediyor. Pik sayısı atkı sayısını ifade eder. End oranı ve pik oranı da sıklıklarımızı ifade eder. Örgüde, pikpikte, kenarda yapılırken end oranı ve pik oranı her zaman birebir olur. Sıklıklarımız birebir olur. Şimdi bir dolu üç boş dimi için dört çözgü dört atkıdan oluşur. dörde dört olarak açıyorum. Tekrar aynı renge çevirmek için renk değiştirme ikonumu, yıldız ikonumu seçiyorum ve hepsini beyaza çeviriyorum. Siyah rengimi alıp, kalemimi alıp bir dolu üç boş olarak örgümü yapıyorum.
Kaydet deyip burada kısa isimlerle kaydedersek daha sonra çağırırken de bize pratiklik sağlar. Bu şekilde kayıt yapılırsa. Dimiyi biz bir dolu üç boşu bu şekilde kaydediyoruz. İlk rakam her zaman doluyu ifade ediyor. İkinci rakam da boşu ifade ediyor. Dimi bir dolu üç boş. Tamam dediğim zaman örgüm kaydedilmiş oluyor. Diyelim ki üç dolu üç boş yapacağız. Geliyorum altı çözücü altı atkıdan oluşuyor üç dolu üç boş. Yine beyaza çeviriyorum. Siyah rengimi alıyorum. Kalemimi alıyorum. üç dolu üç boş. Örgümü oluşturuyorum. Örgümün tekrarlı haline bakmak istersem, örgümü doğru oluşturdum mu, oluşturmadım mı? Gelip raporlu göre gelip tekrarlı hali. Bu simetrik tekrarlı demektir ilki. İkincisi normal birer rapor tekrarlı halini göster demektir. Onu tıklayıp tamam dersem tekrarlı halini bana gösterir. Örgümün gayet düzenli olduğunu görüyorum. Ve tekrar raporlu görden çıkıp örgümü kaydedeceğim. Kaydet deyip yine dimi üç dolu üç boş olarak kaydediyorum. Saten örgü yapalım. En ufak saten örgümüz beş saten, beşe beş olarak oluşturuyorum. Tekrar beyaza çeviriyorum. üç atlamalı satenimizi oluşturmuş oluyoruz. Kaydet diyorum. Yine saten bir dolu dört boş üç atlamalı. Burada atlama sayısı da bizim için önemli. Özellikle katlı örgülerde kullanılan örgüler birbiriyle uyumlu olması lazım. Atlama sayıları da uyumlu olması lazım. O yüzden atlama sayısını belirtmenizde fayda var kaydederken. Tamam diyoruz. Saten örgüyü de kaydetmiş oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar her kumaşta karşımıza çıkan farklı örgüleri kaydederek iyi bir arşiv oluşturursunuz. Ve daha sonra bu arşivdeki örgüleri bir daha kaydetmek gerekmediğinden, zaman kaybetmeden hızlıca sonuca ulaşabilirsiniz. Bir de pikpiklerimizi anlatalım. Pikpikler bizim kumaşta istediğimiz renklerin atılmasını sağlar.
Hangi pikpik makinede aşağı düşerse o pikpiğe takılı olan atkıyı makine atar. Diyelim ki tek atkıyla oluşuyor. Zemine geliyoruz. Buradan pikpiğimizi seçiyoruz. bire bir. Yine sıklıklarımız bire bir oluyor. Tamam dediğimizde zaten dolu olması gerekiyor. Bu bir demektir. bir çalışacak demektir. Makinede bir olarak kaydediyorum. Bunu gördüğü zaman makine birinci pikpiğimin çalışacağını algılıyor. Diyelim ki iki renk çalışacak. Yani sarı kırmızı sarı kırmızı çalışacak. Bu sefer iki iki yapıyorum. Kontrol C'mi yine yapayım, kareli olsun. Beyaz rengimi alıyorum. Şunları beyaz yapayım. Bu bir iki çalışacak demektir. Geliyorum kaydet deyip bir virgül iki diyorum ve kaydediliyor. Diyelim ki üç renk çalışacak. Sarı, kırmızı, mavi. Geliyorum zemin bölümüne. üçe üç diyorum. Siyah rengimi alıyorum. Bu da bir iki üç çalışacak demektir. Yine bunlar arşivde olduğunda tekrar yapmaya gerek yok. Diyelim ki beklemeli çalışacak. bir iki, bir iki üç çalışacak. Yine üç end'ten oluşuyor, üç renk olduğu için ama beş pikten oluşuyor. Tamam diyorum. Şunların hepsini beyaza çevireyim tekrar yıldız ikonumla. Siyah rengimi alıyorum. Kalemimi alıyorum. bir, iki, bir, iki, üç. Bu şekilde bunu da kaydediyorum. bir virgül iki, virgül bir virgül iki virgül üç. Bu şekilde pikpiklerimi oluşturup arşivime kaydediyorum. Daha sonra ihtiyacım olduğunda da bunları çağırıp kullanabiliyorum. Sadece iki çalışacaksa end sayısına iki, pik sayısına bir diyorum ve gelip şu şekilde yaptığımda bu da sadece iki çalışsın demektir. İkinci pikpiğim çalışsın demek oluyor. üç çalışsın istersem yine zemine gelip bu sefer burayı üç yapacağım. Geleceğim. Sadece üçüncü karem dolu olduğunda makine bunu gördüğünde üçüncü pikpiğimin tezgahta çalışacağını bize söylüyor. Pikpik bölümünü bizim dokuma makineleri videomuzda pikpik bölümleri detaylı olarak çekilmiştir. Pikpikleri oradan görebilirsiniz. O videoyu izlemenizi tavsiye ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.